Arkadaşlar bakın. Biz arabadayız şimdi. Eşim arabayı sürüyor. Oğlumla beni almaya geldi. Çok kozladı. Biz arabamızı yaptırıyoruz böyle. Bakın arabanın camı yok. Şöyle gördüğünüz gibi. Yan camı var ama şura var. Buraya yok. Cam yok. Kaput yok. Dışını da göstereceğim birazdan size. Böyle gidiyoruz bakın. Gondola binmiş gibi. Millet de bize bakıyor.
Gülüyorlar bize.
<laughs> Bize gülüyorlar. İnince de size göstereceğim bak nasıl olduğunu. <laughs>
Anne millet üstünü açıyor, biz önünü açıyoruz.
Her tarafı açık.
Oğlum tankı nerede? Bak tamam.
Boyalarını falan çıkardık. Ön cam yok. Buralara her tarafını söktük. Yeni tamirat yaptırıyoruz arabamızı. Boya yaptırıyoruz. Parçalarını değiştiriyoruz. İç dış parçalarını. Çok herkes piknikte. Duman oldu. Duman oldu. Böyle gidiyoruz Çokkozlar'a doğru. Buraya mı gidiyoruz sen?
Bana gaz geldi.
Şöyle biz gazımızı aldık. Yola devam. Benzinlikten çıktık. Gidiyoruz böyle bahçemize doğru. Bahçe evimizde yaptırıyoruz biz buna. Kiracımızın oğlu İsa yapıyor. Boyamızı, tamiratlarımızı. Eşim de yardım ediyor boş olduğu zaman. Böyle. Pikniklere falan da piknikler açmışlar. Böyle bahçe evimize geliyoruz şöyle.
Bunu çekiyorum be.
Yunus kafanı çek. Burada keyif düğün salonu şöyle. Şöyle İsa yapıyor. Yapıcımız, tamirhanecimiz bu. Tamircimiz, boyacımız. Şurası da keyif restoran. Şöyle bizim arabanın hali. Dur bir Yunus çekil bir. Arabayı çekim yapıyoruz İsa. Arabayı çekim yapıyoruz. Eski hali yeni hali edeceğiz. <laughs> Arkadaki yamuk yeri benim eserim. Ben vurdum onu. Köye pikniğe gittiğimiz gün beton direğe çarptım. Buraya da tabelaya çarptım. Tabela burayı kesti. Büktü böyle yamulttu. Burayı da beton direk yamulttu. Şöyle kırdı. Bu da değişecek. Camı bu kapı değişecek. Şey değişecek. Cam ona eklenecek yeniden. Bakın arabamızın haline. <laughs> Boyaları kazındı. Böyle. Tepesi de öyle kazındı boyaları. Hatta yağmur yağınca küflenmiş bir de. Şeydi bu gri haldeydi. Altın rengine döndü şu anda. Kazındı. Böyle. Her yerlere bakım olacak. Bu küflü yerlere falan bakım, boya, kaynak, her şey olacak. Şöyle. Ne kadar çirkin görünüyor arkadaşlar. Bakın böyle araba. Biz böyle geldik, millet bize bakıyor yolda.
Şöyle göstereyim size etrafını. Sonra bir de yeni halini gösteririz. Arabamız yenilendi diye. Biz şimdi bahçeye geldik. Böyle. Bakalım. Sonra tekrar bu şeyleri de sökecekler arkadaşlar. Bu koltukları falan sökecekler.
Bak be, siz yemeğe hazırlan da.
Tamam, yemek hazır.
Şu şarjı ver bakalım.
Ben evde yemek yaptım geldim.
Yunus buraya gel be.
Tavukla pilav pişirdim.
Şarjı ver bana bir.
Seradan da yeşillik yoldum geldim. Onlarla hazırlık yapacağız.
Bize yardım edeceğiz bunu.
Fadime Bay'ına hazırlık yapacağız. Yemek yiyeceğiz yukarıda bakalım. Acıkmışlar bizimkiler. Öğlen geçti.
Bak be, yemeğe hazırlan da.
Bakın her tarafları sökülü.
Bunun şarjı bitmiş abi, çalışmıyor.
Kapıları, işleri falan sökülü. Böyle. Her tarafları söküldü. Arabanın sadece bir motoru şeyi kaldı herhalde. Bunları sökecekler bugün. Sökecekler. Bunlar altlarına bakım yapacaklar. Yalıtım yapacaklar. Bakalım son halini size gösteririz. Şimdi de yukarıya çıktık. Fadime Bay'la böyle yemek hazırladık. Ben tavuğu pişirdim. Pilavı pişirdim. Onları getirdim. Fadime Bay'da cacık yaptık. Burada semizotu falan getirdim. Bak semizotu cacık yaptık naneli. Bir de salata yaptık. Semizotu, marul, yeşil soğan, domates, salatalık hepsinden karışık. Şunun içine de şey girmiş. Patates yemeği yapmış Fadime Bay bir de. Bir de ben ekmek getirdim. Köy yaptığımız somun ekmeklerinden dildik şöyle. Biz yiyeceğiz. Şimdi Fadime Bay'la İsa'yı bekliyoruz dışarıda. Böyle Gürcan oturdu. Yunus da oturdu. Yunus merhaba de bakalım arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar.
Gürcan sen de.
Merhaba.
Burası bizim bahçe evimiz. Kiracımızın evi yani. Bahçelerimizi şöyle bir bakalım. Yağmur bugün yağmur yok diyorlar. Bakalım bir bahçeye bakacağız. Çamur ama her taraf. Dün çok yağdı. Evvel gün yağdı. Her gün yağıyor bu seferle. Bugün yağmur yokmuş sözde ama bir bakalım bakalım ne olacak. Aşağı inince gösteririz.
Tamam mı?
Bakın bahçede ne bulduk. Köpek yavrusu. Nasıl da bebek gibi duruyor. Nasıl sevimli duruyor. Şunu şunu şunu. Şunu yalanıyor bir de. Yunus birini kucakladı. Ama eve götürmek yasak bu sene. Çünkü evde bakamıyoruz. Azıl işleri çıkarken falan bakamıyoruz. Allah'ım şundan. Dur dur tatlılığına bak şunun. Dur kaçma kaçma. Korkuyor da kaçıyor. Şuna. Orada arkası var da mıyıklıyorlar orada arkadaşları. Kardeşleri kardeşleri. Kemik koymadık. Şöyle kemik yiyorlar. Daha yiyemiyorlar bile daha doğrusu. Böbü bunlar böbü böbü. Allah'ım şuna şuna. Şuna bak. Şuna.
Anne bu beni sevdi, ben bunu götür.
Buraya doyurmuş anası da. Bizim evin yanı başında yıkık var oraya. Ah ne bağırıyorsun ne bağırıyorsun, hadi git hadi git. Korkuyorlar böyle bağırıyor bir de. Bakın kaç tane daha var burada. Bir de orada var. Beyaz. Pamuk gibi bembeyaz. Ne bundan cinsi Yunus? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane.
Akbaş da olabilir, kangal da olabilir. Anne bilmiyorum.
İkisi beyaz, dördü kahverengi. Şunlara bak.
Dur, gel gel gel. Ayağıma dolanıyor. Gel. Analar gelince Yunus bak kızar bize.
Sürü köpeği de olabilir anne belki.
Şey yapmıyor Sevil.
Şey yapma mı?
Ha, o korkuyor zaten.
Şuna şuna. Şuna Yunus'un kucağında.
Bir şey yaparlar diye böyle karşıdan bakıyor da.
Yunus hangini mi çok sevdin sen?
Evet. Bu bana alıştı anne, baksana.
Tırnağını göster bakalım, gerçek kangal diyor. Yunus nereden biliyorsun?
Hayır. Bu değil.
Ne? Hangi değil mi? Öbürkünler mi?
Bakacağım daha onlara.
Hadi bak bakalım. Şu beyazı da tut hadi.
Orijinal olup
Geç de beyazı da tut.
Git bakalım hadi.
Nasıl tatlılar. O da oradan kaçıyor bakın.
Anne ben bir de köpeklerin neyini seviyorum biliyor musun? Bunlar tüy dökmüyor ya. O yüzden.
Kedi gibi tüy dökmüyor ha.
Gel lan buraya, sana bakalım.
Bir de ona mı bakacaksın? Hadi bir bak bakayım. Enki ne dişi herhalde. Şu erkekti.
Bu da erkek.
Ya da mı erkek? Şu beyazı tut bakalım beyazı. Yıkığın içine böyle yıkık evin içine yavrulamışlar.
Ne zaman yıkıldı bu ev ya?
Bu ev kışın yıkıldı değil mi Fadime baba bura? Bu da bizim ceviz. Kışın yıkıldı değil mi bu ev?
He.
Bakın cevizlerimizin cevizleri olmuş galiba. Bakın. Bura bahçedeki cevizlerimiz. Şöyle.
Bunlar küçükken resel oluyormuş Sevil.
Gel buraya lan.
He, yapıyorlarmış da bilmiyorum kekre mi oluyor nasıl oluyor?
Gel gel, korkma korkma.
Gidip beyazı da tut gel Yunus bir beyazı. Kız.
Bunda hiçbir şey yok anne. Bunda orijinal belirtisi bile yok.
Neden? Şunu getir bakalım şunu.
Bunda ne bileyim ben.
Şu beyazı tut gel beyazı. Beyazı tut gel bir onunla kucakla Yunus bakalım. Düşeceksin şimdi dur.
Gel lan buraya. Gel lan.
Korkuyor. Bak bak o korkuyor. <laughs> Nasıl tatlılar şunlara bak. Getir. Hangi daha besli? Hangi çok emmiş anasını.
Gel.
<laughs> Nasıl bakıyor?
Öteki beyaz orada saklanıyor bakın arada. Şöyle. Kaçıyor oraya.
Bu olabilir anne, belki orijinal.
Orijinal olabilir mi?
Hem çok tatlı, çok tatlı.
Neyse bakalım. Şunlara bak. İyi bakalım. Hadi biz kapatamıyoruz. Getir senin fotoğrafını alalım şuraya. İkisini kucakla da fotoğrafını alamıyorum sen.
Ay ikisi.
Böyle araba tamiratına devam. Ustamız da İsa Usta. Buraları boyadılar. Bakın. Buraları boyadılar. Ses duyulmuyor şöyle.
Düşeceğim.
Bizim İsa Usta biraz nazlı. Beni çekme deyip duruyor da çekem gene de görsünler bakalım ustamızı. Şunları boyadılar, zift attılar. Küflenmesin, paslamasını önlemek için. Şimdi de bunları siliyor. Biz de çay içiyoruz burada böyle. Çaydanlığımızı getirdik.
Oğlan da çekiyor herhalde bak.
Hı?
Bu oğlan da çekiyor.
Sen de çekiyorsun Fadime abla. <laughs> Şöyle. Kolay gelsin Gürcan Bey.
Sevil.
Ey arabanın altına falan neler ediyorsun?
Bir işin var mı?
Bak ben sana seni çekiyorum bak bak.
Bir
<laughs> Ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Ben ne diyeceğim?
şurada temizlenecek ya.
Ben bahçeye bakacağım geleceğim bir oluyor olmuyor diye. Hiç bakmadım bugün bahçeye.
Şurada çamurluğa var ha.
Çamurla mı temizlenecek?
Bunları temizleyeceğiz.
Bakalım böyle her yerini değiştir arabamızın.
Şimdi de bahçeye geldi sıra arkadaşlar. Şöyle ikindi güneş şurada. Şöyle bahçedeyiz bakalım. Azıcık çapaladım şöyle. Yağmur bunları mahvetmiş. Yağmur dövdükçe sapsarı sararmışlar. Zaten küçüklerdi. Şöyle çapaladım şurayı. Şöyle gördüğünüz gibi çapaladım. Buralarda böyle çapalayacağım bakalım. Otlanmış. Ota bakın. İncecik ot kaynamış. Bir şey olmadan daha otu kaynamış. Yakından görünüyor otlar. Uzaktan görünmüyor. Bakın şöyle gösterdim mi? Yakından böyle otlar belli. Kaynamış ot. Kendi tutmadan otları kaynadı. Böyle bir çapalayayım ben burayı arkadaşlar. Fadi babam da orada eksik olanlarını böceğin kestiklerini dikiyor. Ben de dikiyorum böcek kesenlerini bir yandan dikiyorum. Şöyle elimde fidan böceğin kestiklerini tekrar aşılama yapıyorum. Bakın ben buraları bir çapalayayım. Şöyle şöyle çapalıyoruz. Küçücük fidanlarımıza bakın. Minnacık minnacık fidanlar. Bunlar adam olacak, büyüyecek. Ot da kaynıyor. Böyle diplerini gevşetme çapası yapıyoruz. Bir de açık otunu kırdırıveren dedik. Çok ot var. Ot büyümeden. Kaymak sıkmış derler bizde, bakın şöyle. Yağmurdan sonra bunları gevşetme, havalandırma toprağı. Ya, yağmurdan sonra kaymak sıkar derler. Bu kaymak derler yani buna. Toprak kaymaklanmış, yağmur dövmüş. Tavuğu da pek güzel. Şuna bakın. Şöyle şöyle. Çapalayayım. Tekrar görüşürüz bakalım. Arkadaşlar şimdi bugün dün çapaladığımız yerler şurada. Şöyle şu garık. Ben de boyum şöyle görünüyor gölgem. Bu garık buradan böyle baştan başa dün çapaladım yukarıya kadar. Yarısını da çapaladım. Birazcık da böyle Fadime Bey'e yardım edelim. Bu tarafları çapaladı o da. Şimdi de sabahtan işimiz vardı. Bankalarda, çarşılarda gittik geldik. Onlara eşimle geldik. Onlar arabanın başında İsa ile arabayı yapıyorlar. Ben de şöyle tekrar çapaya başladım. Şunlar bal kabaklarımız. Mısırlar var dibinde böyle. Burası bamyalarımız. Böyle bitmiş. Çapalanacak ama daha bitenleri var. Onları şu an garığın için çapalamıyorum. Dışlarını çapalıyorum. Bunlar da şey karnıkara derler, böğürülce. Böğürülce derler, karnıkara derler, aydın fasulyesi derler. Çok değişik adları söylüyorlar. Böyle bunları çapaladım. Mısırlarımız da var aralarda böyle attık. Şimdi başladım çapalamaya böyle iki garık karnıkara. Şu iki garık karnıkara. Şuraya da yapacağım karnıkara. Bu garık böyle boş, baş yukarı boş. Geçen gün yetiştirememiştik. Sonradan yaptık buranın borusunu. Sonradan eşim çekivermişti. Neyse bakalım böyle biraz ben bunları çapalayayım kadar çapalayacağım. Bir de şurada şöyle bir çekirdeğim var benim. Bakın.
Yemelik kabak çekirdeği ama kabuksuz kabak çekirdeği. Az bir tohumum vardı benim 4-5 sene önceden. O aklıma geldi. Bugün onu getirdim. Onu yapıyorum buralara. Çok az bir tohumum var böyle. Böyle kabuksuz çıkıyor arkadaşlar. Bunun kabuğu yenmiyor. Çekirdekleri bu şekilde çıkıyor. Kabuksuz. Şu tepelerinde şöyle hafiften bir kabuk gibi bir şey var. Şöyle kırıldı bakın, içi çıktı. Bu böyle. Bunu ben kırmamam lazım aslında bitmesi için bitmez. Çok az bir çekirdeğim var zaten şöyle. Bunları dikiyorum şimdi de hem çapalıyorum hem atıyorum buralara. Bakın karıncalar da yuva yapmış buraya. Karıncalar bamyalarımı yiyor. Bamyaların bitmeyenleri var arkadaşlar. Bakın şuraya şöyle bitmemiş. Şöyle buraya bamya bitmemiş. Ben buraya bamya açacağım. Yani bitmeyenleri tekrar tohum açacağım. Böyle bir işleyen bakalım arkadaşlar. Ben size tekrar sonra gösterin son halini. İnşallah çekeriz. Arkadaşlar biz çapayı bitiren deriz. Az kaldı. Şöyle yapıyoruz. Çapalıyoruz. Bunlar karnıyarı fasulyesi. Fadime ablanın fasulyeleri. Benimkiler bitti. Şimdi onun kadar çapalıyoruz. Böyle diplerini dolduracağız. Biz bunlara bakarsak bunlar da bize bakacak. Bakın şöyle. Pek güzel bitmişler değil mi? Böyle bakın. Çapaladık. Şuralarda dün çapaladıydık. Şöyle. Bunlar da normal sırık fasulyeleri. Şöyle. Domatesler böyle çapaladık. Buraları bitti. Bakın. Bura benim fasulyeler böyle baştan başa. Şöyle yaklaştırıveren. Çapaladım. Biraz da havuç ektim şuraya. Şuraya da havuç ektim. Buradan yukarıya kadar havuç ektim. Şöyle borusunu da düzeldim bunu. Böyle yukarıya kadar havuç ektim. Şu borunun bitimi yerine kadar buradan. Buradan bu yana da çekirdeklerini gösterdim ya. Şey kabak. Kabuksuz kabak çekirdeği vardı. Onların şeylerini ektik. Şuralarda çapalandı şöyle. Bakın biberlerimizin falan patlıcanlarımızın hiç hayırı yok. Onlar yeniden dikilecek. Biraz yağmur, biraz böcekler öldürdü. Pırasalar görünüyor. Biberlerimiz falan ha böyle işte cansız cansız. Yeniden biber dikeceğiz. Domateslerimi çapaladım şöyle. Şuralara nohut ektim kenarlara. Şöyle görünmüyor. Heh, şu kenarlara nohut ektim. Böyle borunun bu taraflarına. Nasip olursa yiyeceğiz arkadaşlarım. Hadi bakalım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Bizi izlemeye devam edin.